Direkt baştan belirteyim, CrossFit savunma sanatları için uygun değildir, diğer videomda da söylediğim gibi. Ama bir fonksiyonellik kavramı geçiyor diye savunma sanatları içerisinde ilgiyle karşılanıyor. Çünkü powerlifting, bodybuilding gibi güç veya hipertrofi odaklı çalışmaların savunma sanatlarındaki performansı düşürdüğü söyleniyor. Kaba ve kısa bir cevap vermek gerekirse düşürmez. Ağırlık çalışmaları da savunma sanatları gibi ciddi bir beceri işidir. Bunun da detaylı videosunu yapacağım. Bir tekmeyi on bin kere çalışıp ustalaştırıyorsak aynı şekilde ağırlık çalışmaları tekniklerini de ustalaştırmak gerekli. Tabi bunlarla uğraşmadan amaca ters bir yaklaşımla ağırlık çalışılırsa evet, işe yaramadığı gibi kalaslaştırır ve etkinliği öldürür. Body çalışmaları görüntü ve sağlamlık verir ama savunma sanatları performansını geliştirmek için işe yaramaz. Fakat CrossFit de farksızdır. Tabii bir fonksiyonellik kavramı var. Eğilmeli, kalkmalı, zıplamalı full body egzersizler yapılıyor diye çekici geliyor ve ikisini birleştirme trendi var. Sıkılıp çıkmayın sakın. Bayağı bir konuya değineceğiz ve anlama garantili. CrossFit'in ne olduğuna bir önceki videomda değindim ama videolarımdan ilk defa buna denk gelmiş olabilirsiniz. Bu yüzden kısaca değineceğim. CrossFit, halter, jimnastik, kalistenik, pliometrik gibi başka birçok çeşitli spor dallarından alınan egzersizlerle oluşturulmuş karma bir atletik antrenman disiplini. Aslında oldukça faydalı. Fitness dünyasına büyük yenilikler ve yaklaşımlar getirdi. Sağlık için spor yapan biri mutlaka dokuz temel egzersizi ile başlayıp bir denemeli. Kaslara görüntü kazandırmanın yanında atletik beceriler de kazanmak, modern hayatın sedanterliğinin sıkıntılarını çeken çoğu kişinin fazlasıyla işine yarayacaktır. Akşama kadar oturuyoruz, işe gidip gelirken oturuyoruz, salonda yine makineye oturup hatta yatıp basıyoruz. Burada işte insanlara hareketlilik ve aktiflik kazandırmakta öne çıkıyor CrossFit. Tabii eksileri de var. Bir fonksiyonellik hype'ı almış başını gitmiş CrossFit fanatikleri var. Atletik gelişim sağlar deyip vücut geliştirme başta olmak üzere diğer disiplinlere sallamaca.
There's, there's no utility, there's, there's uh, uh, no functionality in single joint movements. There's very little functionality and very little functional movement in bodybuilding. Not enough, for sure. And as soon as they start working out, I get this shit.
Herkes kendi reklamını tabii ki yapacak ama başka spor branşlarını sallayarak ön plana çıkmaya çalışmak çok yanlış bir şey. CrossFit fanatiklerinin en çok düşman edindiği spor vücut geliştirmedir mesela. Bir de bilinçsiz çalışmaları, işi abartıp üst üste aşırı yüklerle antrenmanlar yapa yapa rabdomiyoliz olanlar çoktu bir aralar. Bir de bu bir onur madalyası gibi görülüyor. CrossFit'e direkt işe yaramaz diyenler de var. Elit bir atletik gelişim sağlar diyenler de var. Da bu tartışma uzar gider.
Ve CrossFit hiçbir yere gitmez. Devasa bir marka oldu artık. Büyümeye de devam edecek. CrossFit birçok spordan teknikler aldığı ve bunu kendi içinde harmanladığı için hiçbir spor disiplininde daha önce görülmeyen yaklaşımlar da görülür. Ve bunlar elit bir atlet ortaya çıkarmakta işe yarar. Tehlikeli deniyor ama yetmişli seksenli yaşlarında dahi cross yapan çok kişi görülüyor. Bilinçli çalışma sonuç veriyor. Reklam kampanyalarında fonksiyonellik ve günlük hayattaki hareketlere benzerlik çok vurgulanır. on temel fiziksel becerinin geliştirilmesi ve bunlar için kullanılan egzersizlerin ustalaştırılmasına çalışılır. Bunların yanında her ortamda her şeye karşı bir hazır bulunmuşluk, bir readiness geliştirilmeye çalışılır. Mesela CrossFit Games'te parkur bilinmez, yarışma gününe kadar duyurulmaz. Yarışmacı atletler son anlarda parkurun ne olduğunu öğrenirler. Bu yüzden CrossFit'te kullanılan her şeye hazır olmaları gerekir. Hatta bazen salonlarda yapmadıkları egzersizler bile çıkabilir. Bunlar güzel, bütünsel bir gelişim ve her şeye hazır olma hali var. Fakat bu hazırlıkların hepsi CrossFit branşının içinde kullanılan egzersizlere, sistemlere, çalışmalara göre hazırlanmak üzere kurulu. Başka bir disiplinin değil. Şunu iyi anlamalıyız. Zamanımız ve enerjimiz kısıtlı. Her şeyde uzman olamayız. Bir yandan on tane fiziksel beceriyi artı bir sürü karma egzersizi ustalaştırmaya çalışırken diğer yandan yine bir sürü beceri, teknik, kombinasyon, kendince ustalaştırılması gereken çok farklı becerileri çalışmaya eforumuzu yayabiliriz. Yani hepsini bir arada çalışabiliriz ama adı üstünde bu yaymak olur. Bazı şeyler agonist antagonist ilişkisi içerisinde oluyor. Bir tarafa gittikçe diğer taraftan uzaklaşıyoruz. Triceps geriliyor ki biceps kasılabilsin veya tam tersi. Bunları eskiden insanlara anlatmakta hep kısıtlılıklar yaşardım ama artık elimde YouTube kanalım ve grafikerlik becerilerim var. O yüzden işim kolaylaştı. Soranlara bundan sonra bunu göndereceğim. Bu enerji rezervimiz. <laughs> Böyle gösterince aduket gibi oldu. Enerjimizi amacımız için kullandıkça haliyle rezervimiz azalıyor. Çünkü gitmesi gereken yere harcanıyor. Burada da ana branşımız için gerekli olan özellikler var. Biz bir de bunun yanında ana sporumuzdaki performansımızı arttıracak, estetik görüntü sağlayacak, atletik performansımızı geliştirecek, hatta müsabık sporculuğumuzun süresini uzatacak çalışmalar yapmaya karar veriyoruz. Bu arada bunların hepsi ağırlık çalışmaları. Fakat bunları elde etmek için biz zaten ana branşımızda azalmakta olan enerji rezervimizi antagonist yönde harcamaya başlarsak hem enerjimiz hızla yok olur hem de ana branşımızdaki performansımız kötü etkilenir. Başta buraya harcadığımız enerji boşa gitti. Tekrar buraya enerji harcamaya başlarsak Buraya yaptığımız yatırım kötü yönde etkilenmeye başlayacak. Yine enerji boşa gitti. Bu şekilde oluyor çünkü çok farklı disiplinler. Burada yapmamız gereken ayrı yönlere gitmek değil, ana branşımızın ihtiyaçlarına uyumlu şekilde çalışmak. Nasıl bench press'te göğüslerin kasılmasına ön omuzlar ve trisepsler de dolaylı olarak, sinerjist olarak yardımcı oluyorsa aynı bu mantık gibi. Amacımıza yönelik planlanan ve programlanan çalışmalarla esas sporumuzdaki performansımızı geliştirmeye yönelik çalışacağız. İşte bu zaman birbirlerine engel olmazlar ve biz bu amaçlarımıza ulaşmış oluruz. Tabii şu var, aynı yönde olsa dahi artık iki tane uğraş var. Yine enerji rezervimiz daha hızlı tükenecek. Ama ikinci uğraş ana uğraşımızın antagonisti değil, sinerjisti, yani yardımcısı. Yardımcı olmaya giden eforu abartırsak bu sefer sinerjist daha fazla enerji yiyecek ve yine ana branşımıza harcamamız gereken enerjimizi ve performansımızı kötü etkileyecek. Bunu önlemek için R P E diye bir kavram var. Kısacası yardımcı olan eforumuzu abartmadan ihtiyaç duyduğumuz seviyede tutmak. Bu R P E, yani Rating of Perceived Exertion kavramının belki bir iki tane videosunu yapmam gerekir. Çok yanlış anlayanlar var. Tembellik bahanesi için kullananlar var. Hiç ciddiye almayıp çok ağır sonuçlara katlananlar da var. Artık yıllar boyunca deneme yanılmalarla işi çözmüş olan kimseler bunları mükemmel bir şekilde sarmalar da rezervi kötü etkilemeden ikisini de birbiriyle uyumlu bir şekilde kullanmış olurlar. CrossFit savunma sanatlarına gelince antagonist hale gelir. Performansı kötü etkileyen faktörleri arasında eklemlere aşırı yüklenmeler, aşırı D O M S ağrılarından kısa kalan hamleler, ağır kalan bacaklar yüzünden hamlelere reaksiyon gösterememeler, bazen sürekli kısalan kaslardan dolayı esnekliğin kısaldığı vesaire gibi durumlar görülür. Kesinlikle CrossFit'i önermeyeceğim savunma sanatları, tekniğin, esneklik ve mobilitenin öneminin çok büyük olduğu karate ve tekvandodur. Tabii o kadar geniş açılarda esneyen kasları eklem stabilizasyonu ve güvenliği açısından güçlendirmek de gerekir. Bu sebeple kalistenik ve pliometrik bu doğu sanatları için biçilmiş kaftandır. Ama CrossFit, güreş, judo, grappling gibi savunma sanatlarında faydalı olur. Yine antagonist değil, sinerjist olmuş olur. Ama yine de daha faydalı alternatifleri var. CrossFit çok enerji tüketiyor diye daha az çalışayım, haftada sadece bir kere yapayım demek de kesin bir çözüm değildir. Az önceki örnekteki gibi amacımıza göre işimize ne yarıyorsa, hangi çalışma esas sporumuzdaki performansımızı geliştiriyor ve istediğimiz atletik görüntüyü sağlıyorsa onu çalışacağız. Bu çok basit, klişe bir açıklama ama fonksiyonelliğin tanımı bu işte. Herkesin anlayabileceği basit bir örnek. Leg extension fonksiyonel değil deniyor, değil mi?
Kill me! Neden? Makine diye mi? İzole egzersiz diye mi? Veya işten geldi de hala oturarak çalışıyor diye mi? Bu sebepler öne çıkarılarak fonksiyonel değil deniyor da bunlarla hiçbir alakası yoktur. Leg extension vücutçu için fazlasıyla fonksiyoneldir. Bir powerlifter için belki bir opsiyondur. Low bar squat powerlifter için mecburiyettir. Halterci için arada sırada merkezi sinir sistemini overload etmek için kullanılır. İşte böylece fonksiyonellik de anlaşılmış oldu. Kişinin ana spor branşındaki performansını geliştirmeye yönelik çalışmalar neyse o, o kişi için fonksiyoneldir. Kickbox, Muay Thai, boks gibi sporlarda en işe yarayan ağırlık çalışmaları hareket formu çok uzun olmayan, kuvvet transferinin olduğu, maksimum hızda patlayıcı şekilde idrak edilebilen egzersizlerdir. Bu egzersizler bu sporlarda uygulanan merkezden hızla çıkan ana tekniklere benzer zaten. Mesela örnek, CrossFit'te çok halter hamleleri var. Şu snatch, clean and jerk var değil mi? Bu egzersizlerden birine örnek olabilir. Snatch hangisi? Yani koparma. Duruşa geçtik. Yerden kaldırıp aşağı yukarı. Bu. Bu şekilde uygulanması savunma sanatları için biraz sıkıntılı çünkü hareket formu çok uzun. Bunu kısaltacağız. Ne olabilir? Hang snatch. Yani buradan hop direkt yukarıya. Aşağı eğilme kısmını yapmamıza gerek yok. Onu yapacaksak daha farklı formlarda başka egzersizlerle yaparız. Olabildiğince kısa, hemen hedefe. Kısa, hemen A noktasından B noktasına. Bunun daha ileri versiyonlarında CrossFit'ten veya halterden gelen insanlar şu gibi çalışmaları da yapabilir. Aşağı burada eğilir, yukarı kaldırır, burada tekrardan kaldırır. Bu haltercilerin şu alta geçişi çalışmak için kullandıkları bir drill'dir. Ama savunma sanatlarında bacaklara patlayıcılık kazandırmak için kullanılabilir. Ha, halteri elimize almışken bir diğer örnek de push press mükemmeldir. Tam omuzlara ağırlığı yaslıyoruz. Ben şu an mikrofon olduğu için yaslayamıyorum. Aşağı doğru eğilip yukarıya ağırlığı atıyoruz. Şu. Bunun bir diğer örneği push jerk. Şu. Veya split jerk. Halterde de kullanılan esas hamle hangisi? Yerden başlarız, kaldırır, omuzlarız buraya, şuraya kalkar, buradan yukarıya atarız. Bu, tekrar söylüyorum, savunma sanatları için çok uzun bir mesafe. Bunu olabildiğince kısaltacağız ve maksimum hızda uygulayabileceğimiz patlayıcı kısımlarını bırakacağız. Yani şuradan başlayabiliriz. Hang clean gibi. Buraya alıp direkt yukarıya. Seri şekilde. Buraya alıp <clears throat> Bu gibi. Mesela snatch yapmışken, yani koparma, bir örnek daha. Aynısı snatch fakat dumbbell'la yapılanı. Bunu da ben çok yaptırırdım insanlara. Ama yine aynı şekilde yerden alıp squat yaparak değil, yani ta şu mesafeden alıp kaldırıp buraya getirip yukarı doğru kalkarak değil, mikrofonu ele alacağım. Yerden kaldırıp şu şekilde alıp snatch squat yapıp buraya kadar değil, bir blok, bir step tahtasının üzerine koyarak mesafesini biraz yukarıya kaldıracağız. Hatta biraz daha yukarılar bile olabilir. Buradan seri şekilde bacaklar ve kalçalarla ani bir patlamayla yukarı hızlı şekilde atacağız ve tekrardan yerine bırakacağız. Yani kaldırıp bir daha eğilmek olmayacak. Direkt kaldırdığımız gibi yukarı ve bu ufak zıplama vereceğiz. Bunu bir sağdan bir soldan yapabiliriz. Son bir örnek daha, bu bacaklar için bir drill olsun. Bunu daha önceki bir videomda da göstermiştim. Şu. Split duruşa geçtik. Bacaklar bu şekilde. Dik değil. Hafif aşağıda. Seri şekilde zıplayıp bacakların duruşunu değiştireceğiz. Yani zıplamayacağız. Yukarıya doğru çıkmayacağız. Çok fazla bir yaylanma olmayacak. Çok ani bir şekilde maksimum hızda patlayıcı bacakların duruşunu değiştireceğiz. Bu şu switch kick atmalarda çok işinize yarayacak bir drill'dir. Hadi switch kick'ten örnek vermişken bir de bunun uygulanışından bir örnek verelim. Torbada. Her zaman torbada normal kombinasyonlarımızı, yumruklarımızı çalışmanın yerine tek hamleleri drill olarak da çalışabiliriz. Duruşa geçeriz. Switch kick'i vurduk. Arkaya koyduk. Tekrar buradan çıkardık koyduk. Normalde şu şekilde duruşumuza geçmemiz gerekiyordu. Böyle drilllerle de bunu çalışabiliriz ve yapmamız, odaklanmamız gereken şu bacakların patlayıcı hareketinde yaptığımız gibi bu patlama kısmını olabildiğince hızlı yapmak. Bir, iki. Tabii egzersizi yaparken bu kadar açıyoruz. Bu egzersiz amaçlı. Switch kick'i yaparken o kadar açmıyoruz. Buraya alıyoruz. Yana veya hafif arkaya. Bunun bir sürü videosunu yaptım. Bu. Olabildiğince hızlı. Gördüğünüz gibi CrossFit'ten alıntı egzersizler olabiliyor ki CrossFit'in kendisi karma zaten. Ama amaca göre ayarlanmış, düzenlenmiş şekilde alıntılar var. Hatta başka diğer branşlardan da var. Cross antrenmanlarındaki gibi W O D'larda CrossFit spor disiplininin kişinin karşısına çıkarabileceği şeylere hazır olmaktan ziyade ana branşı için gerekliliklere göre düzenlenmiş. Detaylar başka video konuları olacak. Bruce Lee'nin en önemli öğretisi absorb what is necessary and get rid of the rest olabilir. Yani ihtiyacın olanı al, geri kalandan kurtul.
Her ustanın kendi stilini esas yol olarak ortaya koyduğu, gelenekselliğin tepede olduğu dönemlerde Bruce Lee zamanının çok ötesinde bir filozoftu. Fakat gelin görün ki iki bin yirmi beş yılındayız ama hala kendi branşı o olduğu için tek yol budur diyen hocalarla, öğretmenlerle, antrenörler, eğitimcilerle dolu ortalık. <laughs> Burada ne demek istediğimi diğer kanalımdaki şu videodan daha iyi anlayabilirsiniz. Fazla linçlemeyiniz. Uzun lafın kısası her disiplinin kendince kuralları var. Öyle de olmalı zaten. Ama A disiplinindeki performansımızı arttırmak için B disiplinindekileri olduğu gibi alıp kullanmak her zaman işe yaramayabilir. Kişinin amacına yönelik gerekli olan çalışmalar neyse onlar belirlenir ve bunlar uygulanır. Ve bilgi paylaştıkça değerlidir. <laughs> Bu sözün tişörtünü tasarlayacağım yakında. Ses deneme. Destekleyin beni. Tabii eksileri de var. Bir CrossFit hype'ı almış başını gitmiş. Fonksiyoneldir işte. Fonksiyoneldir. İşe yaramaz diyenler de var. CrossFit çok elit bir kitleyi hedef alır diyenler de. O ne demek ya? <laughs> Ne dediydim ben en son? Aha, kırdık. Hang snatch. Ne snatch ya? Clean. Yani hepsini bir arada yapabiliriz. Ama bu adı üstünde eforu yaymak olur. Bazı şeyler ag- agora, mobilite, hız gibi parametrelerin çok ön planda olduğu ki neydi? Kalçayı geri verip <laughs> ya saçma sapan hareketler.